Merhaba arkadaşlar. Bugün de ne yapıyoruz? Tabii ki de oyunlar oynuyoruz. Ama asla tahmin etmeyemem. Çünkü her oyunları on geçmiş değil mi anne?
Evet.
Hemencik şimdilik ee, oyunumuza başlıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım ilk oyunda saklambaç. Taş kağıt makas.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Seni kırdım.
Ben sayıyorum.
Tamam. Say bakayım, ben de saklanıyorum.
Of. Tamam, nereye sayayım?
Boş bir duvar bulalım. Mesela şurası iyi.
Aa, şuraya.
Evet, hadi bakalım.
Kaça kadar?
Hmm, ona kadar olsun bence. Ev zaten çok büyük değil. Bakmak yok. Başla saymaya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hmm. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan eve.
Gördü galiba. Ya of ya.
Sobe, sobe, sobe.
Niye kendimi ele verdiyse. Şimdi bende sıra. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum. Sabe saklanmayan ebe. Acaba nerede? Acaba nerede Esila? Aa. Hii, buradasın o zaman. Sabe. Ben sobeledim. <laughs> Alanımız dar aslında, böyle geniş bir alan olsa.
Hadi bakayım şimdi.
Şimdi sende sıra.
Hadi değil.
Bakma.
Tamam, kaça kadar olsun bu sefer?
Ona kadar, hep ona kadar. Say bakalım.
Yanlışlıkla ben de bir yirmiye kadar sayabilirim.
Aynen ona kadar sayacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nereye gitti? Gölgesi var galiba.
Ya.
Tabii.
Hemen buluyoruz. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nerede acaba? Acaba nerede bu kız? Bakalım nerede? Oo, yakaladım. Sabe. Sıra sende.
Şimdi
Hadi yoruldum. Hadi say bakalım Esila, ben saklanıyorum.
tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklanmayan eve. Önüm, arkam, solum, saklanmayan eve. Bakayım. Burada. Yok yok.
Sabe!
Ah!
Sabe!
Ah!
<laughs> Yakalayamadım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda bu oyunu. Şimdi ne yapayım sence?
Şimdi bu oyun bitti mi o zaman?
Evet.
O zaman bu videoyu kapatalım. Diğer oyuna geçelim.
Tamam.
Saklambaç videosunu kapatıyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, ne yapmayı bir de?
Sinkine basmayı unutma.
Like atmayı ve bir de.
Bir de sinkine de basmayı yap.
Link'e de basın, like da atın, hepsini yapın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
<laughs>